Çeşitli basın yayın organlarında Türkiye ile İsrail'in anlaştığı şeklinde haberler çıktı. Bununla ilgili yaklaşımımız soruluyor. Biz bir kesin anlaşma yok. Henüz imza atılmış bir şey söz konusu değil. Bir taslak üzerinde çalışılıyor. Kuşkusuz İsrail devleti ve İsrail halkı Türkiye'nin dostudur. Bizim şimdiye kadarki eleştirimiz İsrail hükümetinin aşırı davranışlarına, meşru görmediğimiz davranışlarına dönüktür. Bu bağlamda Mavi Marmara saldırısı bir dönüm noktası olmuştur. Bu vesileyle Mavi Marmara saldırısındaki şehitlerimizi bir kere daha rahmetle anıyorum. Bunun neticesinde Türkiye üç şart ileri sürmüştür ilişkilerin normalleşmesi için. Özür dilenmesi, tazminat ve Gazze'den ambargonun kaldırılması. Birinci şartımız yerine geldi ama diğer iki şartımız yerine gelmedi. Dolayısıyla kamuoyunun şunu açıkça bilmesi gerekir. Böylesi bir taslağın bu parametreler etrafında şekilleneceği konusunda bir kuşku duymuyoruz. Türkiye'nin bu temel yaklaşımı, bu üç şartı yerine gelmek kaydıyla baştan beri ifade edilen normalleşme süreci sağlıklı bir süreç olur. Ama bu şartlar yerine gelmediği takdirde o sağlıklı bir süreç olmaz. Şimdiye kadar gelinen nokta henüz imzalanmış bir şey olmadığı ifade edildi. Bu imzalanmış düzeye gelinceye kadar, tabii imzalama düzeyine gelinceye kadar görüşmeler devam edecektir. Dolayısıyla burada aranacak şart ve bizim bakacağımız ve gözlemleyeceğimiz unsur da bu üç şartın yerine gelip gelmeyeceği şeklindeki bir değerlendirmedir.